Merhaba. Geçen hafta fitne zamanı ne yapmalı sorusuna cevap aramıştık. Bu hafta da fitneyi söndürmek için ne yapmalı sualine cevap aramaya çalışalım. Evvela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fitne ile ilgili çok irkiltici ve düşündürücü bir hadis-i şerifini daha hatırlayalım. Fitne uykudadır. Uyandırana Allah lanet etsin. Demek ki fitne her zaman uyanmaya ve ortalığı karıştırmaya müsait bir şer odağı olarak bir yerde duruyor. Ve onu uyandıran şeyler nelerdir? Onu uyandıran şeyler suizandır, gıybettir, çekiştirmektir, yalandır, iftiradır. Dolayısıyla fitne ateşini alevlendiren şeyler de bunlardır. Bir yerde ne kadar çok arkadan çekiştirme, kötüleme, gıybet, yalan, iftira varsa ve bunlar ne ölçüde yayılırsa fitne ateşi de o kadar azgınlaşır. O itibarla fitne ateşini alevlendiren bu sebepleri ortadan kaldırmaya çalışmak fitneyi söndürmenin ilk adımları olmalı ve bu çerçevede kesinlikle dedikodulara, arkadan çekiştirmelere, yalana, iftiraya yüz verilmemeli. Zübeyir abinin tavsiyelerini aktarmış idik. Böylesi gıybetlerin, çekiştirmelerin yapıldığı meclislerden hemen çekil diyor. Ve kusur sayıcılardan olma. Bizim yapmamız gereken de budur. Gıybeti alışkanlık haline getiren, arkadan çekiştirmeyi alışkanlık haline getiren insanların bulunduğu meclislere kesinlikle iştirak etmemek, bir şekilde yolumuz düştüyse hemen oradan yolumuzu ayırmak ve bir daha onlarla yolumuzu asla kesiştirmemek. Ve bu noktada hatırlamamız gereken çok önemli prensiplerden biri de Hucurat Suresinin altıncı ayetindeki mesaj, ilahi uyarı. Bunu defaatle hatırlatmaya çalıştık, yayınlarımıza konu etmeye çalıştık. Rabbimiz diyor ki, yoldan çıkmış biri, bir fasık size bir haber getirirse, onun doğruluğunu araştırmadan doğruymuş gibi hemen kabul etmeyin. Aksi halde bir topluluğa adaletsizlik eder ve pişman olursunuz. Mealen böyle bir mesaj. O itibarla böylesi haller karşısında hele hele negatif bir takım mesajlarla muhatap olduğumuzda hemen onun doğruluğunu tahkik etmemiz lazım. Kaynağından tahkik etmemiz lazım. Bilhassa günümüzde çok yaygınlaşan sosyal medya, WhatsApp grupları şu bu aracılığıyla Bu tarz iddialar çok kolay yayılabiliyor ve insanlar tahkik ihtiyacı duymadan sanki doğruymuş gibi kabul edip ona göre muamele edebiliyorlar, suizanına girebiliyorlar ve neticesinde çoğu zaman kendilerini vebal altına sokacak bir halin içine girebiliyorlar. Evet, tahkik çok çok önemli. Hele hele Risale-i Nur mesleğinin tahkik mesleği olduğunu sürekli tekrar edenler bu prensibe özellikle hassasiyetle riayet etmeli. Bunlar aynı zamanda İslam ahlakının da temel ölçülerinden, prensiplerinden bir kısmı. Gıybete kesinlikle tevessül etmemek, arkadan çekiştirmelere iltifat etmemek ve bu tarz söylentileri yayma noktasında aracılık etmeme noktasında son derece hassasiyet içinde olmak. Ve gündemimiz böyle menfiliklerle, negatif şeylerle değil, pozitif, müsbet şeylerle şekillenmeli. Zaten kendisini hizmete adayan, hizmet projelerine yoğunlaşan bir insanın böyle şeylerle hiçbir şekilde meşguliyeti olmaz. Bunlara kesinlikle iltifat etmez, itibar etmez. İhlas Risalesindeki üstadın nura, imana, ihlasa kuvvet verme şeklinde ifade ettiği yaklaşım çerçevesinde sürekli nurla, imanla, ihlasla yoğrulan bir hayat yaşama gayreti içinde olur ve bu gayret içinde olan bir insanın dünyasına da o tarz menfilikler kesinlikle yansımaz. Onların dünyasına girmesine, kendisini meşgul etmesine müsaade etmez. Ki hizmete yoğunlaştığımız zaman esas zaten yapmamız gereken odur. Diğer mevzuların hepsi gündemden silinir gider. Zaten sıkıntıların çoğu bu noktadaki ihmallerden, bu noktadaki boşluklardan, bu noktadaki açıklardan kaynaklanıyor. Ve hizmetin esas alındığı, gündemin hizmet projeleri üzerine şekillendiği bir ortamda zaten fitne kendisine yer bulamaz. Ve çok önemli bir husus, bizler hassasiyetle bunun takibi ve riayetinin gayreti içerisindeyiz. Biz kimsenin eksiğiyle, kusuruyla, şununla, bununla meşgul değiliz. Biz kendi gündemimizle, kendi hizmet projelerimizle meşgulüz. Kimsenin aleyhinde herhangi bir çekiştirme, herhangi bir şekilde itham, bir kusur arama tavrı içerisinde değiliz, olmadık. Ama birileri sürekli bizimle uğraşıyor, bizim eksiğimizi, kusurumuzu, hatamızı aramaya çalışıyor ve kendince kötüleme yapma üzerine bina edilen bir gündem takip ediyor. Bu da en önemli farklarımızdan biri.
Ve bu farkı hep koruma gayreti içerisinde inşallah olacağız. Bizim kimseyle bir bu manada meselemiz yok ama birilerinin varsa o onların meselesidir. Ve biz hiçbir şekilde onlara takılmadan, onlarla meşgul olmadan, onları asla gündem bile etmeden hizmet eksenli bir yaklaşımla yolumuza devam etme niyeti ve kararlılığı içerisindeyiz ve öyle de olmaya devam etmemizi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Evet, bizi düze çıkaracak olan budur, bu yaklaşımdır. Menfiliklerle kesinlikle uğraşmamak, daima müsbete odaklanmak, müsbete yoğunlaşmak ve müsbet manadaki hizmet projeleriyle yola devam etmek. Üstad ihtilafı, fitnelerin ortaya çıkardığı ve büyüttüğü ihtilafı maraz olarak niteliyor, hastalık olarak niteliyor. Böyle bir hastalıktan kurtulmanın yolu da yine Risale-i Nur'da verilen Kur'ani ölçülerle ve sünnet-i seniyedeki ahlak prensipleriyle tarif edilmiş. Onun için bizler bu marazı ihtilafı, ihtilaf hastalığını da tedavi edebilmek için yine bahsettiğimiz manada hep müsbeti, kardeşliği, muhabbeti, uhuvveti esas alan bir yaklaşım içerisinde olma gayretindeyiz ve öyle de devam etme niyetindeyiz. Cenab-ı Hak bu yaklaşım çerçevesinde sonuna kadar, ömrümüzün sonuna kadar devam edebilmeyi müyesser eylesin ve en önemli ihtiyacımız olan, en öncelikli ihtiyacımız olan kardeşlik, uhuvvet, ittihat, muhabbet ve ittifak manalarını tahakkuk ettiğini bizlere göstersin ve fitne ateşlerinin söndüğünü ve yeniden müminlerin birbiriyle kenetlenip kardeşçe kucaklaştığını, helalleştiğini gördüğümüz günlere bir an önce erişmeyi nasip eylesin.